Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi artık tekstür ve sahne ayarlarına geçiyoruz. Hemen başlayalım istiyorsanız. Burada şu büyük bir zeminden başlayarak binamızın artık kaplamalarına kadar geleceğiz. Ben genelde dıştan başlayarak içe doğru gidiyorum. Şöyle yapacağım. Bundan önce ışıklandırma mı yapsak? Neyse, bir kaplama atayalım da ondan sonra ışıklandırmayı da yapabiliriz. Veya bir ışıklandırmayı basitçe bir tane bir yapalım. İlerleyen kısımlarda değiştirebiliriz. Bir environment HDR atacağım buraya ben bir. Şöyle HDR Heaven sitesinden indirmiş olduğum bir tekstür. Hemen Cycles Render'a geçiyorum. Ve Color Management'ı şuradan standart hale getirdim ve ekran kartıma geçiyorum render'da. Şurayı seçiyorum. Evet, ileride <laughs> bir şu anda duruyor. Sonradan gerekirse değiştiririz. HDR sorun değil. Şimdi tekstür atamasını şu zeminden hemen başlayalım. Zeminin hepsini seçiyorum. Şu yol kısmını iptal ettim. Shift'e basarak üstten görünüm moduna geçiyorum. Project diyorum. From View dedim. Hemen şuradan bir pencere açıyorum. Buradan Shader editöre girdim. New diyorum. Yeni bir pencere daha açalım. Belki lazım olur diye UV Image Editor'ı da şuraya açalım. Buna asfalt diyelim. İlk baştakine asfalt diyorum, şuraya atacağım. İkinciye de çimen diyorum ve assign dedim. Şöyle Ctrl T ile bağladım. Nerede bizim grass tekstürümüz? Şu. Evet. Bunu şöyle kaç yapsak? Bir 20 yapsam. Evet, 20 iyidir. Gayet güzel. Şimdi asfalt kısmına geliyorum hemen. Asfalt kısmı da seç şuraları. Zaten buralar önemli değil. Buralar zaten gözükmüyor. Asfalt kısmına da gelip buradan Project diyorum, From View Bounds diyoruz. En alttakini önemli bu. Buna da hemen şöyle materyal kısmına geliyorum. Ctrl T ile bağladım. Open'dan hemen zemin asfalt PBR tekstürümü seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu şöyle bir x ekseninde hafif bir büyütebilirim. Evet. Şöyle baktığımız zaman çok da gözükmese de yine güzel bir asfalt kaplaması. Taş kaplamaya geldik. New diyorum bir tane. Bunu asfalt dedik. İsimlere vermek önemli. Buna ne diyelim? Bordür. Umarım bordürdür. Sürekli bordür taşı deyip duruyorum ama buna. Ctrl T ile bağladım.
Şurada nerede bizim şeyimiz? Evet, beton olanı seçiyorum. Evet. Şunu Z eksenine bir 90 derece döndürüyorum. Şimdi bundan bir tane daha kopyalayacağım. Artı dedi border'ı seçiyorum. Ama kopyaladım. Border 0 1 oldu. Bunu da şöyle yapalım. Direkt border 2 diyorum. Bunda sarı olanı seçiyorum ve şunu seçiyorum. Ctrl L dedim. Ve assign diyorum. Evet, gayet güzel. Şimdi bir daha uğraşmamak adına şunu silip direkt Shift Double'la buraya getirip, yani kopyalayıp getiriyorum. Ve buraya sabitledim. Evet. Baktığımız zaman gayet hoş bir görüntü olduğunu söyleyebilirim. Şu binamızın şu parçası var. Tabi şuralar kaldırım olacak. Onu da söyleyeyim. Onu da hemen şöyle yapalım. Bir tane daha new diyorum. Kaldırım diyelim ona da. Assign dedim. Ctrl T ile direkt bağlıyorum şemayı. Tekstürler klasörümün içinden zemin miydi acaba? Evet, zemin. Şunu atayabiliriz buna da. Şöyle yine üstten görünüm modundayken bir UV map ataması yapıyorum. Scale değerlerini şöyle bir küçültüyorum. Kaç yapsak acaba? Biraz daha küçülelim. 10 yapabiliriz aslında. Evet. Bunu şöyle bir Z ekseninde 90 derece döndürüyorum. Evet. Gayet güzel. Bunların map atamalarını en son yapacağım arkadaşlar. İşte roughness falan filan. Onları en son yapacağım. Şunu siliyorum. Direkt arkadaşlar bir daha uğraşmak adına Shift Double'la kopyalayıp şöyle getirdim. Tam kenar noktaya. Şöyle. Bunu 3 santim daha şöyle çıkartıp biraz şöyle kenara çekebilirim. Evet. Bu da bu şekilde burada duracak. Gayet güzel bir sahne tasarımı yapıyoruz diyebilirim. Şimdi şunun beton kısmını ayarlayalım. New dedim buna. Aslında bir daha materyal atamaya gerek yok. Bunu direkt şu border'ın tekstürünü atayabiliriz. Tabi buna yeniden bir UV map ataması yapıyorum. Bunu da beton diyelim buna. Bunu da biraz küçültmemiz gerekecek anladığım kadarıyla. Evet. Şimdi şunları demiştim zaten sileceğim diye. Sadece en azından sahnede nasıl durduğunu görmek amacıyla eklemiştim.
Şimdi buna da toprak materyalini atacağım. Bunu da basit bir UV map atıyorum. Bunu da çimen materyalini atadım. Bunu da kopyalayabiliriz aslında. Çimen değil de ne diyelim buna, çiçeklik. Çiçeklik çimen diyelim ve bunun şu değerlerini biraz düşürmek istiyorum. Evet. Şimdi buna demiş olduğum gibi bitkiler hemen atacağım. Particle sistemiyle ilk başta şuradan bir bakalım. Şuradan neyimiz var? Kullanabileceğimiz güzel bitkiler. Şimdi devam ediyoruz. Şu bitkilerden bir tanesini kullanacağım. Şunu kullanabilirim. Evet, şunu seçiyorum. Sahneme çağırdım. Nereye geldi bu? Şöyle biraz büyütmek istiyorum. Evet. Şunu bitki olarak buraya yayabilirim. Şuraya geliyorum. Adını bitki diye değiştirdim. Şu objemi seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şunun ölçülerini bir kapatayım hemen. Buna subdivision atayamayacağım. Şöyle yapalım. Bakalım yüzey olmadan bir şey olacak mı? Deneyelim. Here dedim. Tamam. Hemen geliyorum render kısmına. Path yerine bunu obje yaptım. Buradan bitki kısmından seçiyorum. Scale değerini şöyle biraz yükselteceğim. Evet, ismini değiştirdiğim halde hala kendi ismini seçmem <laughs> gerektiğini söyledi. Neyse. Buradan ismini seçtik, bir şekilde hallettik bunu. Tabi bunun şeyini değiştireceğim. Bu şekilde bırakmayacağım. Şurada geldiğimiz zaman nerede? Şu anda göremiyorum. Şu Advanced seçelim. Rotasyonu seçtim. Şuradan bize doğru uygun olanı seçiyorum. Şuradan biraz daha scale işlemini büyütüyorum. Şöyle büyüttüm. Random scale'i biraz arttırıyorum. Evet. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ardından şöyle bir şey yapsak, random kısmını hafifçe şöyle oynattığım zaman. Evet. Şimdi bunu şu şekilde biraz kenara çekiyorum. Bu nasıl duracak görmek istiyorum. Render moduna bir girdim. Şöyle baktığımız zaman bu şekilde durduğunu görebiliyorsunuz. Tabii bunu biraz ve şunu seçip zemine sıfırlamamız gerekiyor. Şöyle G, Z deyip böyle sıfırlayacağım.
Şöyle bir render alıp bakacak olursak şu şekilde durduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle bir değiştirelim bakalım şu bitkiyi. Sildim bunu. Başka ne var? Şöyle bakacağım. Şunu append diyorum. Biraz büyüttüm. Plant olan. Evet. Geldik buna. Bunu bir değiştirelim hemen. Evet. Bunu da biraz scale değerlerini büyütüyorum şöyle. Evet. Kaç tane? 1000 taneymiş. 500 yapsak. Evet, bu daha güzel duruyor bence. Hatta bunu 300 bile yapabilir. Uzak yerlerdekini daha da düşürebilirim hatta. Şimdi bunu şöyle yapacağım. Shift Double'la kopyalayıp kenara çekeceğim. Ondan önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bunun şöyle viewport display değil de neredeydi? Şurada bir ayar kısmı vardı. Bazen böyle arayıp da bir şey bulamıyorsunuz ya, bayağı kötü oluyor. Vertex group değil, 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 değil. Şöyle bir yerde miydi acaba? Dur, bulacağım şimdi onu. Evet, şuraydı. Viewport display bunu şöyle %4 civarına getirdim. Şöyle render moduna giriyorum. Şöyle biraz yükseltelim. Bu değil miydi ha? Bu değilmiş. Yani aramasam her zaman bulurum ama arayınca da niye bulamıyorum bunu hiç bilmiyorum. Şöyle yapalım. Şu seçenekleri tek tek bir açıp hızlıca bakmak istiyorum. Custom Properties değil.
Neyse. Devam edelim. Bulamadım. Bulamadım. Shift Double'a kopyalayıp şöyle kenara getirdim. Şimdi bunu da acaba kıstığım zaman diğerinde de geçerli oluyor. Ha tamam, güzel özellik o zaman. Şunu kısabiliriz. En son render aşamasında yükseltiriz. Şunu kenara şöyle çekiyorum. Bunu da şöyle kenara çektim. Hatta bundan Shift Double'la kopyalayıp şöyle arka kısma da koyabilirim. Şöyle. Gayet güzel. Şimdi Shift Double'la kopyaladım. Bir tane de buraya getiriyorum. Şunun bir şeyini bir yükseltelim bir. Pardon, bu değildi. Evet, Particles'ın olduğu sahnelerde sistem iyi değilse maalesef bu şekilde biraz kasmalar olabiliyor. Shift Double'la kopyalayıp bir tane de şöyle koyuyorum. Şu kısmı seçip baktığımız zaman şöyle bir render görüntüsü bizlere sunuyor. Shift Double'la kopyalayıp bir tane de şöyle koyabilir miyiz? Şöyle bakalım. Evet, güzel sayılır. Çevre detaylarını hemen hemen bu şekilde halledeceğiz. Şunu tekrar ve şunu seçip şöyle arka kısma koyacağım. Şunu 3D viewport'tan yapsam daha iyi olur galiba. Şöyle 90 derece döndürdüm. Buradaki amacım şu arka kısma geçen kesişmeleri kapatmak benim. Daha doğrusu hani buradaki yapmak istediğim amaç. Pardon. Ctrl B dedim. Sadece şurayı seçiyorum. Evet, güzel duruyor. Şimdi burada bir de şöyle bir şey yapacağım ben. Şu kısma bir tane ağaç koyacağım. Şöyle yapalım şuradan. Şöyle büyük bir tane bir ağaç koymak istiyorum buraya. Şu. Bu nerede geldi be böyle? Bayağı bir sahnenin altına geldi. Şöyle koyalım. Büyütüyoruz bunu. Bunu büyüttükten sonra şu objeleri biraz kapatırsam daha iyi olur. Şuradan tekrar Particles'tan Yok, bu değildi, pardon. Evet, bunu kapattığımız zaman daha rahat çalışıyoruz. Şimdi bunu biraz daha şöyle hafif yukarı ve içeri gelecek şekilde koyuyoruz. Şöyle hafifçe. Evet, bakalım nasıl duruyor. Güzel. Bir tane de şu kısma koyabiliriz aslında. Şöyle. Bakıyorum. Evet. Aslında onu şuraya koysak nasıl olur? Şöyle hafifçe. Şöyle yapalım. Bunu şöyle hafifçe döndürüyorum. Böyle küçük detaylar aslında iyi oluyor. Binanın sağında solunda böyle ağaç gözükmesi falan. Evet. Evet, şimdilik sahne kısmını hallettik. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Devam ediyoruz şimdi. Bunu yaptık. Şimdi bunun diğer map dosyalarını hemen hızlıca bir atama yapalım. Gerekli materyalleri. Şu zeminden başlayalım istiyorsanız. Bunu hemen hızlı bir şekilde yapacağım. Shader editor'a giriyorum. Shift W'la bunu kopyaladım. Bu neymiş? Evet, bu bunun ambiyans map'inde. Şöyle mix shader diyorum. Bu kısımlar biraz hızlı geçeceğim. Bunlar zaten bilindik kısımlar. Materyal atama kısımları. Burada çok da detaylı anlatacağım bir şey yok zaten. Burada sadece gerekli map kanallarını kullanıyorum. Şöyle göstereyim hızlıca. Şurada bakın. Şöyle de bağlarsam. Bundan non-color data yapıyorum. Ondan normal map'i de en son seçiyorum. Vektör normal map dedim. Tabii bunu da böyle bağlıyorum. Bunda non-color data dedim. Buradan biraz daha strength'ini yükseltebilirim. Şöyle 3 civarında detaylan bir tık daha belli olması için. Zaten PBR olarak atacağımız fazla da bir tekstürü yok. Şurada başka ne var? Çimen var. Çimeni de hemen ayarlayalım. Neyimiz var burada kullanacağımız? Reflection var. Şöyle bunu da bağlayalım.
Bakın aradaki farkı görüyor musunuz? Ve bunu da bağlayacağım şöyle. Bunda non-color data yapıyorum. Ve normal map kullanacağım. Bunda fazla da öyle detaylı map kullanımına bence gerek yok. Vektör normal map dedim. Bunda non-color data yapıyorum. Burada sadece sRGB olarak bizim ana tekstürümüzün kaplaması oluyor arkadaşlar. Diğerleri non-color data oluyor. Asfalt kısmına geldik sıra. Şimdi asfalta da hemen neyim var kullanacağım. Ambient Occlusion varmış. Onu da kullanalım bari. Bunu multiply olarak karıştırıyorum. Bakın detaylar nasıl belli olduğunu görebiliyorsunuz. Non-color diyorum buna da. Şimdi başka ne var kullanacağım burada? Roughness varmış. Bunu da non-color data yapıyorum. Normal map'im var. Şunları seçiyorum. Bunda non-color data ve bağlantı için vektörden normal map istedim ve bağlıyorum. Bakın etkiyi görüyorsunuz arttırdığım zaman. Evet, bunu da bu şekilde ayarladım. Geriye neyim kaldı? Arka plan ve binamın kaplama kısımları kaldı. Bunu da burada tamamlayalım arkadaşlar. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edelim.